Dağda bir günüm sanırım part üç. Eğer otları yemyeşil. Yediklerimiz mük. Tabak tabak toplayıp yedik ya. Ben zaten e, yaptığımız hasatların yüzde on beşini falan çekebiliyorum. Acı gerçek. <laughs> Patlıcanlarım da olmuş. Arkada var, şurada da var. Daha böyle çiçek açmışlar. Karpuzlar. Gül. Kavun falan. Bayağı var. Kabak falan. Şurada kocaman var. Soğan ve patates hasatları yapıldı. Bakın top top patlıcanlar. Çekebiliyor mu bir dakika? Şimdi şöyle odaklarsak. Şurada siyah siyah parlak. Gerçek insan gözüyle bakarsak çok muhteşem parlıyor. Tırtıllar tarafından yenmiş lahanalar. Fasulyeler buraya kadar gelmiş. Ve içeride bir kertenkele var sanırım. Çok güzel çiçekler. Üzümümüz. Aa, üzüm dağda olmasına rağmen biraz biraz şey. Ama olmaz yani, tutmaz dağda meyvesi. Şöyle bakınca aslında deve dikenine biraz benziyor. Şurada domatalar. Ama onlar ezik domata yani, sonradan ekilmiş. Boş kalmasın diye. Bir maşallah dersiniz artık. Şöyle şöyle. Bir de hasat yapıyoruz yapıyoruz bitmiyor. Daha hakikaten bereketli ya. Vallahi hepsini de çekiyorum. Kamera o kadar güzel çekmiyor. Bir de yeşil kamuflaj oluyor. Hepsinde böyle dolu. Charleston biber var, sivri biber var, dolma var. Acı var. Domatalar.
Dedem ve ben çok çalışıyoruz. Mesela domata bağlama var. E, affedersiniz bu kelimeyi söylerken çok özür diliyorum. Fakat e, bunun ya da o kelimeyi kullanmak yerine şey diyeyim. Fazladan çıkmış dallarını ayıkladık. Dedem o, onlara e, daha farklı bir tabirle hitap ediyor. O da biraz ayıp kaçar diye. Ya tam terbiyesizce bir şey değil yani. Sözlüğe göre anlamı doğru da. Yine de çoğu insan her neyse. Domatalar yeşil yeşil ve kırmızılaşıyorlar. Mis. Bir de hasat yapılmış hali ya. Gerçekten ilginç. İlginç oğlu ilginç. Oha, üç dakika olmuş bile. Şu civan perçemi mi? Namus çiçeği mi? Bakalım. Namus çiçeği. Çok benziyorlar. Patates şunlar. Bögürtlenler. Vişne ve kirazlarımız var. Şuralarda mesela. Bulgaristan'dan gelme salatalıklar bunlar. Dedem bazılarını tohumluk saklıyor, ekiyor öyle. Devir daim yapıyor. Mor, beyaz, kırmızı her türlü renkte çiçek açan işte o verimli fasulyeler ve bunlar zamanından önce olgun olgun verdiler. Yani özel ne diyeyim? Vişnemiz. Viş, vişnemiz. Mesela böyle böcekleri ayıklamak lazım. Uğur böceği atsan da çok şöyle elimi yıkayacağım. Çok sarıyor şu, özellikle şu e, böceklerimiz. Hıyar falan bir sürü bir sürü hasat var. Topla topla bitmez. Gerçekten inanılmaz derecede var. Ve yüz kilodan fazla çıkabilir. Sırf domata hasatları. Hepsi tabii. Cevizimiz. Ceviz vermişti aslında da daha yeşil. Kestane falan var. Ama zıplayıver çekirge. Aslında bu da akvaryum, yani bir zamanlar yaptığım akvaryum serisi gibi güncelleme man- mantığıyla yapılan videolar. Bakın ceviz.
Dut bile var, dut. Dut bile var, kiraz bile var. Ne ararsan var, çok çok çok. Eğerti otumuz yabani otudur. Eskiden eskiden çiçek atardı. Şimdi evrimleşti ve çiçek açmıyor sanırım. Kırmızı böyle. Hatta bir, bir keresinde o büyütmüş. Selena e, dizisinde de vardı. Eski dizi ya, orada da eğerti otunda çiçek vardı. Köpük var şurada. Yemek yiyeceğim. O yüzden çok uzatmayayım videoyu. Kuş burunları falan. Neyse ben videoyu durdurayım giderken. Maşallah diyelim lütfen. Oha yerine maşallah. Kamu spotu. Evet. Bir de kocaman kocaman oluyor. E, hasatlar genelde özellikle domates ve hıyar. Şu kadar mesela. İki elimle göstermem gerek mesela. Buradan buraya. Anladınız siz. Ve şu an o kesilmiş durumda. <laughs> Gül. Şurada gül var. Şuralara falan ekilmiş şöyle kozmos çiçekleri. Fasulye. Kaçak yoldan ektiğim fasulyeler. <laughs> Vapur dumanları var. Buraya ekmiştim. Bir de fesleğen ekmiştim böyle. Aspir. Gündüz güzeli. Burada da kozmos çiçeği. Nane, lavanta falan var. Aa, reyhan. Reyhan bitmiş. Şurada da aslan ağzı. Evet, burada da erik. Tonlarca erik. Bir zamanlar yüz lira beş yüz lira falandı lan bunun kilosu. Daha da işte.
Hayır ya, beraber yiyeceğiz.
<clears throat> Yani eğer bakılsa, üretim olsa zaten dolar da bir lira olur.
Getir işte oraya inatçı. Getir.
Eriğin kilosu da. Gerçi şu an eriğin kilosu düşük. Yani mevsim olmadığı zaman pahalı oluyor sanırım. Bir de her yerde yani orman dağ turunda falan hep oraları dolu. Oradaki bütün erik ağaçları dolu. Bütün erik ağaçlarında da meyveleri dolu. Erikler dolu. Mis koktu. Şurada her şey, videoyu da kapatırım şimdi. Çok fazla Sauriye kertenkelesi var. Özellikle de yeni yumurtadan çıkmış derecesinde küçük. Kuşburunları.
En son bir de topladığımız eriklerine bak, her tarafta erik var. Özellikle de böyle ormanlarda, az önce dediğim gibi. Hepsine dolu. Ya tonlarca diyorum gerçekten. Hatta tonun üstü neydi hatırlamıyorum şu an ama tonun üstünde çıkar yani buradaki bütün şeyleri toplarsak. Yani sırf bu değil tabii ki de. Ee, mesela buradaki dağdan toplarsak tonu geçer. Şimdi bir de sırf yani bunda dolu görüyorsunuz. Dolu. Bir de buradan toplamamıza rağmen dolu. Şimdi topladığımızda göstereyim. Evet, burada da bir iki tane hasat var. Ama en büyük salatalığı kesmişler. Çok ilginç bir dokuya sahip bir fasulye ve biberler. Burada da görüyorsunuz. Maşallah maşallah. Videoyu da kapatıyorum. Ee, yani videomuz bu kadardı. Neden sesimi incelttim bilmiyorum. Neyse uzatmayayım, çok boş yaptım sonra. <laughs> İşte görüyorsunuz. Bir de hala dolu olmasına bak, onca hasat yapıyoruz hala dolu. Aa, çok fazla bereket var. Çok fazla maşallah istiyor. İşte Allah'ın gücü. Aslında Allah'ın gücünün böyle tırnağı bile olamaz ama yine de görüyorsunuz yani. Çalış kulum, verir Allah.